Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir Manyas ilçesine bağlı Kızıksa mahallemizdeyiz. Kızıksa mahallemizde 840 metre arsa içerisinde bir köy evi tanıtımı için geldik. Yerimizin içerisinde iki adet köy evimiz mevcut. Kızıksa mahallemizde oldukça büyük bir mahalle. Daha öncesinde belediyelik olan bir mahallemizdi. Fakat şu an belediyelik değil. Köyde market, haftanın bir günü pazar, burada fırın, balık restoranları, her şey mevcut. Manyas'a 4 kilometre, Bandırma'ya 35 kilometre mesafede. Oldukça büyük bir köyümüz. Şöyle dilerseniz önce dış cepheden başlayalım. Yerimiz, köyümüzün sokakları parke taş döşeli. Görmüş olduğunuz gibi. Sınırımız buradan böyle başlıyor. Yerimizin sınırı. Buradan böyle devam ediyor ileriye doğru giriş kapısına kadar. Evet, böyle devam ediyor. Yerimizin ön cephedeki sınırımız buraya kadar değerli izleyicilerimiz, oldukça büyük bir cepheye sahip. Yerimizin girişi de buradan. Şöyle yerimizin içerisine bir girelim. Evlerimizin içine bakamayacağız. Anahtarı olmadığı için mal sahibi kendisi yok. Sadece dışarıdan biz çekimimizi yapalım. Yerimizin içerisinde görmüş olduğunuz gibi çeşitli şekilde meyve ağaçlarımız da mevcut.
Burada sağ tarafta bir evimiz var. Köy evimiz. Yine girişte burada bir kuruluğumuz mevcut. Yine sol tarafımızda burada yine bir eski yapımız var. Eğer istenildiğinde burası tadilat yapılıp oturulabilir veya alan kişi burayı isteyip komple yıkıp farklı bir yapı yapabilir yerimizin içerisine. Alanımız geniş. Köyümüzün son evi, sokak son sokak. Yine burada eski bir köy tuvaleti var. Görmüş olduğunuz gibi. İşte vişne ağacımız, erik, ceviz. Burada üzüm asmamız var. Yani çeşitli şekilde meyve ağaçlarımız yerimizin içerisinde mevcut. Hatta 3-4 tane de zeytin ağacımız var burada. Yine burada oldukça büyük bir alanımız var. Bunu da bahçe olarak kullanılabilir burası da. Köyümüzün son sokağı diye bahsettik. Diğer taraf komple mera. Sol tarafım benim komple mera. Arkamda Manyas Gölü. Köyümüz göle çok yakın değerli izleyicilerimiz. Sizler de böyle bir köy evi arsası düşünürseniz gelin hep beraber mal sahibiyle beraber yüz yüze oturup pazarlığımızı da yapalım. Telefon numaralarımız 0541 104 57 57 0532 456 99 46. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.